Ramazan amca.
Efendim?
Telefonu verir misin? Annemi arayacağım.
Al bakalım Mehmetcan.
Herkese merhaba. Mehmetcan. Babanı bulmuşlar. Şu anda hastaneye götürüyorlar. Annen de yanında.
Ben
Nasılmış durumu? Ne diyorlar?
Fazla bir şey bilmiyorum. Ben hastaneye gidiyorum. Geçerken haber vereyim dedim.
Ben de geleceğim.
Olmaz Mehmetcan. Hastanede ne işin var senin?
Babamı göreceğim Nusret amca. Ne olur beni babama götür.
Tamam, hadi atla arkaya.
Şirin kızım nereye?
Ya anne lütfen ben de gideceğim.
Kime sordun da bindin sen ha? İn bakayım.
Ya bana ne, bana ne, ben de gideceğim.
Kızım.
Tamam gelsin. Ben ilgilenirim.
Gidince haber ver Mehmetcan. Telefon et, tamam mı?
Bizi ara Memo.
Hadi inşallah.
Allah'ım acısın şu çocuğa.
Sayın seyirciler, haber merkezinden bir son dakika gelişmesini aktarıyor arkadaşlarım. Evet. Evet, teşekkürler. Reklam çekimi için havalanıp Karaburun'a düşen helikopterle ilgili haberimizi hatırlayacağınız gibi önceki bültenlerimizde vermiştik.
Tamam, daha sonra teşekkür ederim.
Sabahın erken saatlerinde kurtarılan pilottan sonra bir mucize daha gerçekleşti ve helikopterde bulunan ikinci kişiye de sağ olarak ulaşıldı sayın seyirciler. Reklam şirketi sahibi Ali Acar'ın kazadan sonra kendi çabalarıyla kıyıya ulaştığı ve balıkçılar tarafından bulunup...
Çabuk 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 müşahede odasına alıyoruz. Reşat Hoca'ya haber verin. Tomografiyi de hazır tutun. Duydunuz mu?
Hanımım. Ağam. Al. Gel otur.
Dede!
Aslanım.
Babam nerede?
İçeri aldılar. Anan yanında film falan çekeceklermiş. Dur ya, ağlama ya. Ağlama.
Mehmetcan. Efendim. Bak babam bulundu. Hadi sevin. Bulundu ama kurtulamadı daha. Bu da bir şeydir ama. Birkaç saat önce nerede olduğunu bile bilmiyorduk.
Bülent, sence benim burada olmam doğru mu?
Nereden çıktı şimdi?
Bilmem. Sordum öylesine.
Mehmetcan.
Aa, çocuğun ne işi var burada? Esma Hanımcığım.
Merhaba Mehmet Ağa. Nasılız? Ayaktayız değil mi? Dayanıyoruz.
Ayaktayız tabii. Elden geldiğince.
Dayanacaksınız Mehmet Ağa. Ali içeride dayanıyorsa siz de burada dayanacaksınız. Öyle değil mi Mao? Öyledir be. Öyledir.
Hey! Bakın hele. Maho aradı. Ali Ağa hastaneye sağ salim varmış. Ama iyi başka? Şimdilik bu kadar.
Ya bir de iyi haberini alsak.
Kız! Huriye! Duydun mu sen de? Ali Ağa dedim hastaneye varmış. Senle konuşan da kabahat. Baykuş gözlü karı.
Baba! Baba! Baba!
Tamam anneciğim. Hadi götür.
Babişim.
Tamam. Hadi götür. Anneciğim.
Ya.
Bebeğim. Duyamaz baban seni.
Baba.
Hadi.
Ya bırakın babama gideceğim. Niye, ne zaman duyacak anne beni babam? Ne zaman duyacak? Ne zaman? Ne zaman?
Sakin ol, duyacak. Ben sana duymayacak demedim mi?
Ne zaman?
Tamam. Tamam.
Ne zaman duyacak?
Tamam anneciğim, tamam yapma annem, tamam.
Sinem. Kızım. Bir şey söyle bize.
Babam, tomografiler tahmin ettiğimizden çok daha iyi çıktı. Oh. Heh, çok şükür. Kaburgada 2 tane kırık var. Sol köprücük kemiğinde de bir çatlak var ama bunlar önemli değil.
Önemli olan ne peki?
Hipotermi anne. Bazı doku testleri yapmak gerekiyor.
Onun için?
Böyle durumlarda bazen doku kaybı, organ yetmezliği gibi.
Benim babam da onlar olmayacak.
Tamam.
Olmayacak işte.
Tamam olmayacak. Ben olacak demedim ki anneciğim.
Olmayacak.
Tamam olmayacak. Baba yapmayın ne olur. İçinizi ferah tutun. Her şey çok güzel olacak. Tamam bak normal odaya alıyoruz zaten. Burada kimsenin kalmasına gerek yok artık. Senin özellikle. Tamam. Bak daha yeni iyileşti. Anne. Hadi gidin ne olur.
Gelin kafeteryada oturalım.
Tamam baba. Hadi Maho.
Uyan baba. Uyan bak ben geldim. Hadi lütfen aç gözünü. Baba beni bırakma baba. Sen bırakmazsın beni.
Oğlunu bırakmazsın sen. Kalk baba hadi. Kalk sarıl bana. Oyna benimle baba. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Bak söz veriyorum sana, erkek sözü. İyileşirse bir daha hiç üzmeyeceğim seni. Sana bir daha hiç kafa tutmayacağım. Ne yaparsan yap karışmayacağım baba sana. Anne ne olur biraz daha kalayım.
Bebeğim. Sonra yine gelirsin. Hadi aşkım.
Hadi annene biraz arkadaş git şimdi.
Ali abini bekliyoruz işte kızım.
İyileşecek değil mi Ali abi anne?
İnşallah iyileşecek. Doktorlar uğraşıyorlar kızım.
Tamam peki. Teşekkürler Mahmut amca.
Bir şey değil kızım.
Nasılmış Ali abi? Üşüyormuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.